Birden fazla da olabilir. Hangisini soruyorsunuz? Mesela bir tane olmayabilir, birden fazla olabilir.
Bakın bir par bir, bir parsel.
Siz özellikle
Tamam, birden fazla varsa dersiniz ki üç beş tane böyle bir yer satıldı dersiniz.
diyebilir yani. Ve hangisini sorduğunu
Hayır, soruyorum imza. Bakın encümen kararında elli metre yüz metreyi hatırlamazsınız. Ama dört buçuk trilyonun üstünde beş dönüme yer bir arazi tek celsede satılmışsa ya o at satılan yerlere imza attığınızı neye imza attığını bilmiyorlar ya da biliyorsanız cevap vereceksiniz ya da vermeyeceksiniz. Bu kadar basit, istediğimiz bu.
Sen hiç rahatsız olma değil mi?
Bu konuda bilginiz var mı Fikriye Hanım?
Ademciğim sen rahatsız olma.
Ya illa ben sana diyeyim Fikriye Hanım'ı burada defalarca böyle üstlenmeye gerek yok ya.
Encümen de Orhan Başkanım bakın.
Tamam encümen ya, kayıtlara geçsin, ne olacak bu
Şimdi en, encümende ama şeyle
Tamam.
kayıt kayıt ya.
Tamam, bilmediğiyle
şey
Ama sen ben
alakası yok.
hayır hayır Ali
sana diyeyim yani bilinmiyor.
Bak Orhan Başkan, ben
Bey.
Başkanım, baş, başkanım ben şöyle
bilgi isteyebilirim. Burada
Ali Bey.
İste verelim
açıklayayım.
kimseye hakaret etmiyorum.
ya, illa bilmiyorsun ya.
Kimseyi küçümsemiyorum.
Yazılı olarak şöyle.
Ben bilgi istiyorum. Ben bilgi istiyorum meclis üyesi olarak.
Encümende, hayır izinde var mı?
Bu kadar basit.
Şöyle.
Bakın önerge de vermişiz Orhan Bey. Yani sözlü olarak söylediğimiz konuyu daha önce önerge vermişiz. Önergeye verilen cevap tarih ve sayı veriyorum. Yani beşinci ayın sekizinde bize verilen tarihte satılan yerlerin listesinde bize verilen liste bu. Bunun öncesinde bu yer satılmış mı satılmamış mı? Bu kadar basit.
Ali Bey, size verilen satılanlar listesinden bir dakika.
Başkanım, başkanım sözlü istemesin, yazılı istesin ya. Yazılı istesin, sözlü niye söylesin?
Neyi yazılı istiyorsun? Niye sen
Ya, ya,
Yazılı istesin abi.
encümen olarak demin diyordun vicdanım rahat, İmza attığın konuyu bilmiyor musun?
Hayır, ben vicdanen yine rahatım. Ben vicdanen rahatım. Ben satmadım, onu da bir söyleyeyim sana.
Tamam, kayıtlara geçin.
Özellikle söylüyorum.
Mehmet Bey'in imzası yok.
Sen yazılı iste abi, niye sözlü istiyorsun sen?
Bakın bu, bu olay
Me- Mehmet abi bak biz
Hayır.
resmiyet, resmiyete bindi.
Mehmet abi Me- Me- Mehmet abi yazılı
Sözlü yok, yazılı iste.
Biz bilmiyorum der, yazılıya ondan sonra geçer.
yazılı istediğimizde yaz- yazılı istediğimizde bu rakam vermediği için sözlü istiyoruz. Biz bunu sizden yazılı istemişiz ama cevap gelmemiş.
Bakın.
Aynen öyle.
Burada zorunluluk var. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır, orada bir zorunluluk yok. Ben size izah edeyim o zaman.
Kanuni zorunluluk var Ali Bey.
Tamam ben...
Yani kanuni zorunluluk olmasaydı orada dört yüz metre parsel, bakın.
Hayır, hayır. Bakın Refik Bey, dürüst, dürüst ve düzgün olalım o zaman, şeffaf olalım.
Eyvallah.
Bu yer bizim imar komisyonunda Orhan Bey'in de bilgisi dahilinde yol kapatma mevzusunda karşılığı olarak da HEBO yapımı denir.
Evet.
HEBO yapının oradaki kapatma mevzusuyla alakalı yol. Orayı kapattınız.
Doğru.
HEBO yapının sahibine de bölgedeki emlakçılarla beraber bedel biçerekten satışı yapıldınız. Ve buradaki hiçbir meclis üyesi arkadaşımız da bunu bilmiyor. Dört buçuk dönüm yerden bahsediyoruz.
Bizi zan altına bırakmayın abi.
Detayını vermiyorum.
Nasıl bilmiyoruz ya?
Söyleyin o zaman Berkan Bey.
Bizi neden zan altına bırakıyorsunuz ki? Hiçbirinin haberi yokmuş, bilmiyormuş diye.
O zaman söyleyin kaç paraya sattınız?
Bütün bilgiler var ellerinizde.
Ben bana bende bilgi yok.
Önerge vermişsiniz ve bunun cevabını almışsınız.
Ali Bey.
Cevap yok burada.
Bizi neden zan altına
Ali Bey.
Berkan
bırakıyorsunuz ki?
Ali Bey.
Bey cevap yok burada. Bakın size vereyim.
Ali Bey.
Şunu Kemal abi uzatır mısın?
O zaman yazın yazın kardeşim, isteyin yazısını ya.
Ben o zaman söyle bak zan altında bırakmıyorum.
Bizi neden zan altına bırakıyorsunuz ki?
Soruyorum, cevap vermiyorsun. X bir meclis üyesi arkadaşın bilgi olmayacak. Belediye ekibindeki teknik arkadaşların bilgisi dahilinde satılacak. Var mı böyle bir şey ya? Hayır, o arkadaşlara da saygısızlık yani. Sadece bana değil yani. Bu kadar da olmaz yani.
Biz burada buraya seçilen insanlar vatandaşın hakkını, hukukunu, lafa geldiği zaman tüy bitmemiş yetimin hukukunu korumak için seçildik diyor. Ben burada parti gözetmiyorum. Diğer meclis üyesi arkadaşlarıma da bu saygısızlık.
Ali Bey devamlı, devamlı AK Parti'nin meclis üyelerini dönerek konuşamazsın.
Sadece beni değil. O zaman soruyorum ben.
Yaptığın yanlış bak ben sana.
Niye yanlış olsun canım?
Devamlı dönüp orada ajitasyon yapıyorsun.
Bilgi istiyorum kardeşim.
Onlar insan değil mi yani?
O zaman girmesin.
Sen mi bu milletin hakkını düşünüyorsun da bunlar düşünüyor?
Ben başkandan istedim.
Ama yanlış şey yapıyorsun. Kendi grubunda konuş.
Niye yanlış istiyorsun?
Herkes duyuyor.
Ben söylüyorum, meclise hitap ediyorum.
Devamlı AK Partililere dönerek konuşuyor.
Me- Mehmet Bey girdi konuya.
Yanlış yapıyorsun. Yani olmaz ya.
Diğer Mehmet Bey girdi. Ben
Ama
Bizi gerilimini yaratıyorsun.
kendi...
bana, ama bana sordum, ben cevabını verdim.
Tamam, ben senden aldım, bir şey
Ben satmadım arkadaş.
Yani
dedim mi sana?
Ben
on
Dedim mi sana bir şey?
satmadım.
sefer belki AK Partili meclis üyelerinin vicdanına bırakalım.
Niye bilgi istemek zor bir şey mi?
Ne yakışır mı ya bunlar ya?
Bilen arkadaş bilgi versin. Zor bir şey değil Orhan Başkan. Niye niye sen şey yapıyorsun sen niye? Ben sana ben, ben de sana cevap verdim.
Rahatım arkadaşım, ben satmadım ya. Ben yine söylüyorum.
Ben de sana cevap verdim. Doğru mu? Sen hiç konu yokken döndün bana dedi ki Ali Bey benim vicdanım rahat. Daha önce bir polemikten dolayı. Doğru mu öyle? Ben girmedim konuya. Sen girdin. Ben de encümen üyesi olarak sordum. Bu kadar basit.
Ama döndün döndün beni söyledi. Döndün döndün beni söyledi.
Abi bilgisi var mı diye soruyorum. Bir de üç tane meclis üyesi girdiniz konuya. Mehmet Bey de girdi.
Yaklaşık beş meclistir Çayırova Belediyesi kişiye özel imar uygulayan bir belediye. Çayırova'nın tamamını ilgilendiren konularda şu anda beklemede. Fakat vatandaşların her ne çıkarı varsa, her ne şekilde pazarlık yapıldıysa buna istinaden e, yapılmış olan imar uygulamaları belediye meclisinde özellikle gündeme geliyor. Dünkü mecliste de Şekerpınar bölgesinde dört buçuk dönüme yakın bir arazinin meclise taşınmadan encümen kararıyla doğrudan satışı gündemdeydi. Bununla ilgili muhalefet partisi meclis üyeleri e, yapmış oldukları araştırmada bu yerin piyasa bedelinin çok altında bir fiyatla satıldığını iddia ettiler. Bununla ilgili tabi belediye başkanı mecliste olmadığı için meclis üyeleri, iktidar partisi meclis üyelerinden başla, başkanlık eden Fikriye Çelik hanımefendi konuya da hakim olmadığından cevap veremediler. E, pek e, güzel olmayan bir meclis oldu bana göre. Çünkü sorulan soruların cevapları alınmadı. Ee, özellikle başkanlık eden meclis üyesi ve belediye başkan yardımcılığı görevi yapan, aynı zamanda da imar komisyonunda encümende yer alan Fikriye Hanım ve diğer meclis üyesi arkadaşların bizim bunda imzamız yok demeleri e, ayrı bir e, nahoş durumu ortaya çıkarmış durumda. Çünkü neye imza attığını bilmeyen encümen mi var o zaman bu belediyede? Bu soru bizlerin ve Çayırova kamuoyunun e, aklına gelmiş bir durumda. Bununla ilgili en kısa sürede belediye başkanının çıkıp açıklama yapması, buranın söylenen rakam dokuz yüz elli T L metrekare fiyatı üzerinden satıldı. Fakat piyasada yapılan araştırmada o bölgede bu tip yerlerin bin dolar civarında satış rakamı, arada ciddi bir fark var. Bu fark Çayırova'nın kaybıdır. Çayırova'ya işte oradan gelmiş olduğunu söyledikleri dört trilyon yerine rahatlıkla sekiz trilyon bir para kaynak olarak gelebilecek durumdaydı. Bu tür satışların e, özellikle iyi araştırılıp iyi piyasa değerlerinin özellikle komisyonlardan İşte emlak komisyonlarından, ticaret odasından iyi bir şekilde analizi yapılarak alınıp bu fiyatlar üzerinden satışa çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili şu anda zaten Şekerpınar'da bir imar uygulaması var. Bu kişiye özel o firmaya, oradaki arazinin e, sahibi olan firmaya özel olarak değil de zaten Şekerpınar'da sonlandırmaya çalıştıkları imar uygulamasının içinde neden çözülmediği de ayrı bir soru. Bununla ilgili belediye başkanı mecliste olsaydı tabii bu sorulara belki cevap verebilirdi. Fakat e, bu tür önemli konuların olduğu meclislerde belediye başkanının olmaması da tabii gariptir.